Bismillahirrahmanirrahim. Yerler ve gökler Cenab-ı Hakk'ın kabza-i kudretinde makhurdur. Cenab-ı Kudret elinin içerisindedir. Yerlerde ne var, göklerde ne varsa. Hiçbir şey, hiçbir nokta kendi başına harekette veya sükunda değildir. Kainatta ne varsa hepsi Allah'ın mutlak iradesine boyun eğmiş ve onun istediği yola yürümektedir. O gelen Halley kuyruklu yıldızı geliyor. Herhalde ilk onu müşahede eden bu alimin ismine izafe etmişler. Bununla beraber ondan çok seneler evvel yani gelip geçiyor, gelip geçiyor. Allah'ın hikmeti. Şimdi dünya harekettedir diyor. Güneş sistemi, güneş harekettedir kendi sistemiyle beraber. Efendim, bir de yine içinde bulunduğumuz kehkeşan galaksi.
Evet.
O da harekettedir.
Allah
Asıl kelam, yani hareket halinde olmayan hiçbir şey yok mahlukatın içerisinde, mevcudatın içerisinde. Her şey harekettedir. Ve yine ilahi hikmet, ne kadar galaksiler var, hesapsız milyarlarla galaksiler var, milyarlarla kehkeşan manasına, en azından her birerlerinde 100 milyar yıldızla donanmış. Her bir yıldız bizim güneş sistemimiz kadar, belki daha büyük. Öyle cesamette, öyle azamette galaksiler milyarlarla hareket halindedirler ve Birbirlerine aksi istikamette değil de hepsi aynı istikamete, bir istikamete doğru hareket ediyor. Bazıları bazılarından süratli olurmuş. Gökyüzündeki seyr-ü sefer, yani trafiğe bak. O galaksiler çarpışmaz. Biri birbirine yaklaştığı vakitte bazısının sürati fazla, bir galaksi öteki galaksinin içerisinden geçiyormuş. Süpürüp geçiyor onu ve kendine ait olanından dönüp çıkıp gidiyor. Bu hafif giden kendi yıldızlarıyla duruyor, gene o da yoluna devam ediyor. Aynı şeyin sistemine giriyor ötekisi, geçip çıkıyor kendi şeyleriyle beraber. Bu kendine ait olan yıldızlarla, yüz milyarlarca yıldızla bu gene kendi halinde seyrediyor. Öteki süratli olan gelip içinden geçiyor, çarpışması yok. Buraya kadar İnsanoğluna Cenab-ı Allah müsahhar etmiş. İnsanoğlu ki şimdi bu dünya o kadar büyüktür ki bize nazaran biz bir 10 kilometre kadar yeryüzünden yükselsek, yeryüzünde insanoğlunun yaşadığına dair bir iz görmeyiz. Evleri de kaybolur. Nerede kendileri görünsün? Yani karınca kadar da hükmümüz olmadığı halde Cenab-ı Hak insan nev'ini kendi sıfatlarından donatmış. İlahi sıfatlar giydirdiğinden insan bu kainatı gözetebiliyor. Gözetebiliyor manası, yani gözleyebiliyor. Bakıp görüyor, anlıyor, hesap yapıyor. Cismi, cirmi itibariyle hiçtir. Lakin kendisine ilahi ihsan olan nokta kadar bir akıl, Onuyla bu kainatı böyle teftiş ediyor. Bu muazzam mesafelerde milyon ve milyar yıllık ışık yılı, ışık yılı milyar yılda gelen de var. Bu muazzam mesafelerin içerisinde olan galaksilerin hareketini tahkik edebilmeye Cenab-ı Hak ilim kapısı açmış insanoğlu. Onun için tam alim Allah'ı ikrar eder, tam ümmi efendim kimse o da ikrar eder. Arada yarı buçuk olanlar inkara sapıyor. Yoksa sağlam alimlerin hepsi ilahi azameti müşahede eder, iman eder. Ümmi kimselerde ki biliriz diye davaları yok onların. Onlar da ikrar eder, kabul eder. <coughs> Arada yarı buçuklar efendim onlar inkara kalkar. Azameti ilahiyeyi gördükten sonra bir heyet alimi, astronomi ilminin alimi, bir büyük riyaziyeci efendim üç noktanın tevazünü, üç nokta dediğimizde ne eni ne boyu olmayan noktaya, nokta iki hattın kesiştiğin yer manasındadır. Noktanın tarifi efendim eni olmayan, eni boyu oldu mu bir mesafesi var. Noktada ne en var ne boy var. Böyle üç noktanın boşluktaki muvazenesine nasıl üçü muvazeneli duracaktır birbirlerine karşı. Bir parça böyle gelse bunun tekin muvazenesi bozulur. Bu tarafa bir parça böyle gelse bu üçüncünün muvazenesi bozulur. Hülasa-i kelam bu üç fezada yalnız üç noktanın tevazünü hakkında, muvazene üzerine durması hakkındaki hesapları, muadelesini efendim bulduğu zaman secdeye kapanır. Neden? Üç noktanın muvazenesi için bu kadar seneler ve bu kadar akıl yorup da bunun formülünü bulmak icap ederse, bu muazzam kainatın içerisinde hesapsız efendim dev cisimleri muvazenede durduran hesap kitabın sahibinin nasıl olması lazım? Azamet-i ilahiye nasıl olmak lazımdır diyerek secdeye kapanır. Yani hakiki alim olup da Cenab-ı Hakk'ın varlığını ikrar ve tasdik etmeyecek kimse yok. Cahillerdir ki efendim Cenab-ı Hakk'ın varlığının inkarına giderler. Şimdi güneş hareket ediyor. Bu Halley kuyruklu yıldızı acayip bir yıldız. Kuyruğu var. Kuyruk nasıl teşekkül eder? Nedir bu kuyruk? Yani bu tayyare gibi arkasında efendim bir kuyruk gösterir. Onun gibi mi? Nasıl iş bu? Ve bunlar efendim tek tük bulunuyor. Bunların efendim bulunmalarının, görülmelerinin elbette ki bir hikmeti olacak. Kainat içerisinde kuyruklu yıldızların bulunmasında elbette ki bu kainat nizamını tanzim eden Zat-ı Ecel ve Ala'nın yani Cenab-ı Hakk'ın bir hikmeti vardır. 76 sene diyor bu Halley kuyruklusu bir defa arza yaklaşık görünmesi için 76 sene geçmesi lazım.
Nereye kadar açılıyor bu? Şimdi bu kimseler yeryüzündeki insanoğlu kendisine müsahhar edilen ilimle ve teknikle gökyüzüne güdümlü, yani efendim kabili sevk şeyler atıyorlar. Saruh derler ona. Füzeler atıyorlar. Eğer yeryüzünün kontrolünden onlar kurtulursa sonsuz dediğimiz feza, sonsuz değil. Fezanın içerisinde, fezanın derinliklerine, sonsuzluklarına diyelim, dalıp gidiyor. Bir kere daha dünyaya dönmesi, yaklaşması mümkün değil. Peki, bu Hollywood hareket halinde bir yıldızdır. Ve güneşe yaklaşıyor. Güneşin etrafını dönüyor. Sonra açılıyor. Ve bunun sürati Allah bilir. Saniyede o da kaç bin kilometreyle gidiyor. Saatte kaç milyon kilometreyle gidiyor. 76 sene bu süratle giden bir yıldız gidiyor, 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 gidiyor. Bir noktaya kadar gittikten sonra bunun dümenini çeviren kim? Öyle ya, bu gidiyor böyle doğrudan bir istikamette. Evet. Sonra dönmeye başlıyor. Kendisine bir mahreç çiziyor. Yörünge derler. Bu yörüngesini bu dosdoğrudan neye devam ettirmiyor da böyle elips şeklinde veyahut da nakıs gibi dönüyor. Buraya kadar gideceksin, buradan döneceksin. Ve güneş sistemi, dünya, galaksiyle beraber hareket halinde olduğu halde hiçbir sene, hiçbir defasında 76 seneyi aksatmıyor.
İşi uzatmıyor, tehirli gelmiyor, erken gelmiyor. Bu ne demek?
Otobüs gibi rotar
Ve bu hesabını nasıl yapıyorlar 76 sene? 76 senede tamam göründü. Rotarı yok. Bu ne demek? Demek buna kumanda eden bir amiri bulunmasa bu nasıl aynı müddet içerisinde gelecektir? Güneş yürüdüğü halde, galaksi hareket ettiği halde efendim bunu nasıl? Neyle izah edecek bunu efendim? Bizim çok bilmiş, akıllı diye geçinen ve ilahi kudreti ikrara yaklaşmayan tabiatçılar, doğacılar, ovacılar nasıl bunu tarif edecek, izah edecekler? Sonra o kuyruk meselesi onun. Şimdi güneşin yanına yaklaştığında kuyrukları kısalıyor. Güneşe yaklaştığı vakit. Ondan sonra döndüğünde kuyruğu gene tekrar eski halinde dönüp gidiyor. Noksan olmuyor. Noksan görünüyor. Sonra dönüp çıkarken yine aynı. Acaba güneşe o mu yakıt veriyor, yoksa güneşten o mu yakıt alıp dönüp gidiyor? Güneşi doldurmaya mı geliyor, güneşten dolmaya mı geliyor o?
Güneşi doldurmaya. Çünkü güneş devamlı enerji verir şeyine.
Bu nereden alır?
Bu da gider başka yerden.
76 yıllık mesafede neyi bulur? Ondan sonra bunun dolaştığı yer efendim güneş
Charge yapar gelir. Bir charge yapar gider.
sisteminin dışına çıkıyor o. Başka yıldızlara onların cazibesi yok mu bunu toplamaya? Bize de gel demeye.
Hiçbirisine yaklaşmadan, tesirine düşmeden boyuna 76 senede bir bu devriyesini yapıyor. Demek ki gökyüzü efendim başıboş bırakılmış bir yer değildir. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın bildirdiğine şimdi efendim astronomi ilmiyle ağır ağır yaklaşılmaktadır. Biz gökyüzünü bekçisiz bırakmadık diye Cenab-ı Allah bekçi koymuş. Ve o devriyesini böyle tamamlayıp dönüp gidiyor. Yaklaşsa dünyaya, dünyanın atmosferini, yani havai nesimiyi emer diyor. Emer alır, dünya havasızlıktan derhal telef olur bütün mahlukat. Oraya yaklaştırmayın. Aynı mesafeden ileriden geçirdi. Tehlike olmasın diye bütün insanlar. Gökyüzünün seyri seferinin efendim intizamına dikkat edin. Asıl kelam bu öyle bir muazzam sistemdir ki bütün insanların aklı bir kişiye verilse gene idrakına varamaz, yetişemez. Bu ancak iman üzerine kabul olunabilecek bir hakikattir. Göz görür, lakin nasıl olduğuna, keyfiyetine yol bulamaz. Bu Halley meselesini ben de düşünüyorum, görünüyor, görünmüyor diye. İlahi azametin habercilerindendir o, hareket halinde olan ve her geçişinde bize bildirilen bir meseledir bu da. Her geçişinde bu insanların manevi libas giymeyenlerinin üzerinde müthiş tesiri var.
Son ne var geçtiydi? 900, 1900, 1976
10. 10. Şimdi ona bak. Tabii.
efendim.
Bu her geçişinde yakın geçsin veya uzak geçsin, yeryüzündeki insanların efendim ruhi yapıları üzerinde müthiş tesirle geçer. Ya bunalımı artırır, manevi bir örtüsü bulunmayan kimseleri muhakkak üşütür.
Çıplak olan kimseler diyorum. Onlara muhakkak dokunur bu. Onun için bunun akabinde, bu yıldızın geçmesinin akabinde dünyada cinnet geçirecek insanlar çoktur. Cinnetin netinde de harp var.
Nasıl Yahudi?
Çünkü manevi libas giymese kendini koruyamaz. Ondan gelen manevi tesir var çok üzerinde onun.
Varlık saçan muhakkak.
Çok, çok bizim ruhaniyetimizin efendim, nuraniyeti onu karşılamasa, hani manevi hizmeti olmayan kimselerin hepsine dokunacaktır şimdi. Onun için ben tembih ediyorum. İki rekat olsun, her yevmi günde kılmayan adama muhakkak tesir vardır. Maneviyat yok bunun üzerinde. Boş. O iki rekatla hiç olmazsa bir gömlek giymiş. O gelen şuaları geri çevirir. Evde kılsın, camide kılsın, nerede isterse kılsın. Sabah kılsın, akşam kılsın, kalktığında kılsın, ne zaman olursa olsun. Bu iki rekat zırhtır şimdi. Bunu ben şimdiye kadar söylemedim, bana olan talimatla söylüyorum. Hepsine dokunacak. Bunalımlar artacak, buhranlar artacak, krizler artacak, efendim, tedirginlik artacak, öldürmeler artacak, gazalar artacak, çoğalacak, her cümerç artacak. Sonunda cinnet zirve noktasına varıp kopacak. Orada dünya görmediği efendim bir belanın içerisine düşecektir. Bu şimdi onun haberiyle geliyor, yaklaşıp geçiyor. Ama saçacak milletin üzerine. Onun için çok tehlike var bunun arkasında. Bunu bilmek lazım.
Minallahi tevfik.
Bak o istiyor.